CoinTürk T V'ye hoş geldiniz. Ee, bugün masamızın konusu F E D ve tarifeler olacak. Tarifelerden uzun zamandır şöyle bir sonuçlandı deyip kurtulamadık. F E D zaten artık başımızın tacı. Ama bunlara geçmeden önce Fatih, nasılsın?
İyiyim İlayda, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Şöyle yine bir Amerika tarafındaki durumlara bir bakalım. Malum artık oradan bağımsız hareket edemiyoruz. Ee, hatırlarsın böyle bir iki bin on altılarda, on yedilerde biraz daha bağımsız bir kripto para piyasamız vardı. Ama şimdi, e, daha çok küresel piyasaya odaklı gidiyoruz. İyiliği kötülüğü tartışılır tabii. Ama, e, F E D ve tarifelerde son durumlara bir bakalım. E, bizi nasıl etkileyecek?
Tabii ki. Aslında kripto paraların yeni bir varlık sınıfı olarak kabul görmeye başlamasının işaretleri bunlar. iki bin yirmi birden beri özellikle, e, P M I'dan tut, işte, e, tarım dışı istihdama, işte işten çıkışlara, bordrolara, e, faiz beklentilerine, yani birçok veriyi takip etmeye başlamak zorunda kaldık. İran Savaşı'nda artık o Beyaz Saray'ın etrafındaki pizzacıları vesaire millet yoğunluk durumunu izlemeye başladı. E, yani çok, e, enteresan bir dönem ama kripto paraların bir büyüme, evrilme, e, döneminde olduğumuz için bunu biraz da normal karşılamak lazım. Kripto paralar eski, e, eski böyle insanların kumar çipi gö-, gibi gördüğü dönemin çok daha ötesinde artık, e, gerçekten bir varlık sınıfı olarak, e, dünyanın en büyük varlık yöneticilerinin, bankalarının kurumsal müşterilerine sunduğu bu alanda, e, ürün olarak, alternatif varlık olarak, e, erişime açtığı bir, e, segmente yükseldi. Tabii bunun da ağır sonuçları var. Kripto haber akışının hızlı fiyatlama ve yirmi dört saat alım satıma açık olması hasebiyle, e, çok daha fazla tepki gösteriyor bu gelişmelere. E, Fed'e dönersek, e, dün Avrupa Birliği Merkez Bankası etkinliğinde konuştu Powell. E, burada Temmuz ayında da faiz indirimlerine veri, veri akışına bağlı olarak gidebiliriz açıklamasında bulundu. Te-, Temmuz'u masadan kaldırmıyorum dedi. E, konuşmanın devamında tarifelerin enflasyon üzerindeki etkilerinden, risklerinden bahsettiği için, e, piyasa beklentisi pek buna pek, e, yükseliş yönlü motive olamadı bu açıklamalara. Bu ay hem istihdam hem de enflasyon noktasında artık son verileri göreceğiz ve on beş Temmuz'a kadar veriler gelmiş olacak. E, otuz Temmuz günü de F E D faiz kararını verecek. E, bu hafta kritik bir hafta Fed'in faiz kararı açısından. E, neden kritik bir hafta? E, tarifelerle alakalı gelişmeler, tarifelerin neye evrildiği, ne şekilde noktalandığı Fed'in faiz kararını önemli ölçüde etkileyecek.
Tarife anlaşmalarındaki oranlar, anlaşma yapılan ülkeler, anlaşma yapmayan ülkelere ek ceza oranları ve çok daha fazlası enflasyon için e, kritik detaylar. Avrupa Birliği müzakereleri sertleştirmeye çalışıyor. En azından e, F T'nin bu haftaki raporuna göre A B D Ticaret Komiserine e, dün Amerika'ya gitti. Dün ve bugün görüşmeleri devam ediyor. Daha sert tutum göstermesi talimatı verildi. E, İngiltere'nin elde ettiğine benzer kotalı muafiyetler için e, Avrupa Birliği bastırıyor. E, Trump'la karşılıklı restleşme oyununa e, girilirse bu hafta girilir. Tam da zamanı. Fakat bunun sonuçları ağır olacaktır. E, Cuma günü Kanada'ya e, dev vergi oranları düşürdü ve artık masayı devirdiğini söyledi Trump. E, sadece saatler sonra istediğini aldı. E, Kanada dijital vergiyi kaldırdı, işte masaya oturdu. Artık blöflerin değil, e, gerçekten anlaşmaların imzalandığını görmek zorundayız. Yani bu aşamaya gelmiş olmalıyız. Ya anlaşmalar imzalanacak ya da büyük vergilerle e, Amerikan ticaret ortakları ve dahi Amerika resesyona girme riskini göze alacak. Enflasyonun tekrar hortlaması riskini göze alacak. Üstelik Trump e, bu hafta yaptığı açıklamada dokuz Temmuz tarihini, yani anlaşmalar için son tarihi olan dokuz Temmuz'u ötelemeyeceğini söyledi. Nitekim Nisan ayındaki e, yüksek oranlara gelen tepkiden sonraki üç aylık duraklamadan bahsediyoruz. üç ay çok uzun bir süreydi. E, bu süre zarfında da artık ülkelerin kararını vermiş olaca-, olabileceğini düşünüyor Trump. E, bu yönde beklentisi. E, Hindistan anlaşması bitmiş gibi görünüyor. Japonya'nın son e, reste cevabı bekleniyor. E, en az tamam, tamamlanmış en az beş farklı anlaşma var. dört Temmuz, dört ve dokuz Temmuz tarihleri arasında biz bu anlaşmaların resmi olarak duyurulduğunu e, göreceğiz. üç ve dört Temmuz tarihleri de hafta sonu ile birleştiğinde büyük ihtimalle Trump'ın baskı için değerlendireceği bir dönem olacak. E, bu açıdan çok önemli. Şimdi Fed cephesine geri dönersek, e, burada aslında çok basit bir formül var İlayda. Tarifeler eşittir daha fazla enflasyon. Mevcut tarife oranları, yani yüzde on küresel tarife tabanı. E, biz bunu gördük ki Nisan ayından beri bunu tecrübe ediyoruz. Nisan ayından beri bu yüzde on tarife yürürlükte. Hatta bazı ülkeler için işte Meksika, Kanada üzerinde ve genel olarak bazı ürünlerde yüzde yirmi, yüzde yirmi beşin üzerinde, e, kategori bazlı vergiler var. Bunlar yürürlükte ve biz bunların enflasyonu inanılmaz derece etki ettiğini görmedik. Yani mevcut tarife oranları bize daha az te-, enflasyon vaat ediyor.
E, tarifeler eşittir daha fazla enflasyon dedik. Mevcut tarifeler eşittir daha az enflasyon. E, cezalandırma tarifeleri. Üçüncü seçenek de e, Fed için çok daha fazla enflasyon anlamına geliyor. E, Fed enflasyonda düşüş olmadığı ortamda e, faizleri indirmekte mecburen gecikecek. E, ancak dört dokuz Temmuz tarihleri arasında büyük ticaret ortaklarıyla e, kalıcı tarife anlaşmaları yapılırsa bu durumda tarifelerin enflasyon üzerindeki etkisinin çok sınırlı kaldığını göreceğiz. Bu beklentinin piyasa tarafından e, hızlı biçimde satın alındığını göreceğiz. Böylece enf-, enf-, e, on beş Temmuz enflasyon rakamlarına e, bağlı olarak tarifelerin tonu kapsamında e, desteklenecek şekilde otuz Temmuz e, Fed faiz kararının indirim yönlü olma potansiyeli ortaya çıkacak. E, geçtiğimiz hafta üç Fed üyesi e, faiz indirimleri için Temmuz ayının iyi bir dönem olabileceğini söyledi. E, bunu söylerken iki tanesi enflasyona daha fazla yükseliş olmama şartını e, ortaya koştu. Ancak biri e, yeni istihdam oluşturma noktasında iş gücü piyasalarının alarm verdiğini söyledi ve bu yüzden Temmuz ayında indirime e, gidilmesi gerektiğinin altını çizdi. Neden? İş piyasalarında bir çöküş görmemek için. E, Waller'dı sanırım. E, ben istihdamda bir çöküş gördükten sonra faizleri indirmenin bir anlam ifade edeceğini düşünmüyorum. Faizleri Temmuz ayında indirmeye başlamalıyız dedi ve Fed'in ilk e, en net faiz indirim açıklaması yapan üyesi oldu. Sonrasında iki tanesi daha ona destek verdi. E, Cook ve diğerleri, e, üç dört tanesi de e, işte Eylül ayına işaret etti. Tabii burada belirleyici olacak olan şey tarifelerin enflasyon üzerindeki etkisinin e, çapı, boyutu. E, bunu da göreceğimiz, e, yani bunu da artık çok az bir süre sonra göreceğimiz için e, piyasaların faiz rotasını artık grafiklere yansıtmaya başladığı bir e, sürece gireceğiz. yirmi sekiz gün sonra faiz kararı açıklanacak. E, beklenti yüzde yetmiş sekiz oranla faizlerin sabit kalacağı yönünde. E, tarifelerle ilgili haberler, işte bu ayki enflasyon verisi, istihdamla alakalı rakamlar vesaire e, bu kararı şekillendirecek. Eylül için indirim beklentisi yüzde doksan iki, Ekim için yüzde doksan sekiz. E, bu yıl üç faiz indirimi görebiliriz. Hatta enflasyon makul kalırsa e, ilk faiz indirimi geçen seneki gibi gecikmiş Temmuz indirimi telafisi mahiyetinde e, Eylül ayında elli baz puan olabilir. E, Fed geçtiğimiz yıl indirimde geciktiklerini, bundan rahatsız olduklarını e, söylemişti. E, Powell nedense seçimlerden sonra geçtiğimiz yılki üzüntü doğuran acı tecrübesini e, bunu unuttu. Buna rağmen ekstra temkinli davranıyor. Bu Temkin için e, gerekli alanların olduğunu söylüyor. E, neyse ki Mayıs ayında görev süresi dolacak ve Trump onun yerine faizleri indirebilen bir e, F E D başkanı atacağını söylüyor. E, ne dedik? En kötü senaryoda Eylül ayında indirimler başlar. Eylül ayda e, Temmuz toplantısı bunun açık sinyalleri verilir. E, artık kripto paralar da artık yeniden başlayan faiz indirimlerinin heyecanıyla daha fazla yükseliş görür. E, Şubat ayıydı. Şubat veya Mart ayıydı. Amerika Ticaret Bakanı bir açıklama yapmıştı o zaman. Bu tarifeler ilk piyasaları salladığı dönemde e, dedi ki ilk çeyrek bizim için böyle çok yıkıcı, işte tartışmalı olacak. İkinci çeyrekte gerçekten tarifelerin e, negatifliğini hissettiğimiz bir dönem olacak. Üçüncü çeyrekten itibariyle artık böyle bir inşa etme süreci, son çeyrekte de artık gerçekten bir yükseliş dönemi göreceğiz piyasalar için demişti. E, buna göre en kötü ilk iki çeyrek en kötü dönem olarak geride kaldı. Artık tarife anlaşmalarını görmemiz, bu tarife anlaşmalarıyla birlikte piyasaların yükselişe geçmesi gerekiyor. E, yatırımcılar beklemekten bıktı haklı olarak ama e, bu boğucu belirsizliğin net biçimde ortadan kalkacağı gün artık geldi çattı diyebiliriz. dokuz Temmuz bir üç ay daha ötelenmez. Ötelenirse piyasalar çok sert düşer. E, Trump'ın da zaten böyle bir niyeti yok. Artık zaten herkes e, anlaşmalarda da son aşamada e, restleşmenin de bir sonuç getirmediğini herkes gördü. Yani Çin'le restleşiyor Trump, kıyamet kopuyor. Diyorsun ki savaş çıkacak. Ya bir hafta on gün geçiyor. Oturduk anlaştık. Ben işte Çin Devlet Başkanı'nı çok seviyorum. Adam gibi adam, harika bir adam. Tamam. Ya Avrupa Birliği ile restleşiyor. Avrupa Birliği buna sert bir cevap vermiyor. E, aradan bir hafta geçiyor, üç gün geçiyor. Avrupa Birliği masaya oturdu. İşte ben anlaşacağımızı biliyordum zaten. Onlar bizim dostumuz, müttefikimiz. Cuma günü Kanada'ya e, sert açıklamalar yaptı. Kanada yine bu Çin ve Avrupa Birliği'nin rest, Trump'ın restinden sonra bu iki ülkenin e, Avrupa Birliği ve Çin'in ortak yönü şuydu. E, Trump aynı tonda cevap vermediler. Yani gerilimi tırmanma, tırmandırma yoluna gitmediler. Anlaşma eğilimli olduklarını. E, Cuma günü de Kanada'yla aynı şey oldu. Üç oluyor bu. Sürekli aynı şeylerin tekrar ettiğini görüyoruz. Kanada'ya rest çekti ki Kanada lanet bir yer, bizim elli birinci eyaletimiz olsun ya da ölsün. E, bunlar dijital vergiyle bizi sömürüyorlar, halkımızı sömürüyorlar. Pazartesi günü oldu. Kanada dijital vergiyi kaldırdı. İşte Kanada'yı ben çok seviyorum. Masaya geldiler, oturdular.
Şimdi dün Japonya ile aynı şeyler oldu. Japonya ile biz anlaşma yapacağımızı düşünmüyorum. Japonya'ya çok yüksek vergiler, e, getireceğim şöyle böyle. Japonya'dan da yine Kanada, Avrupa Birliği ve Çin'in yaptığı gibi sert açıklamalar, cevaplar gelmedi. Muhtemelen bugün yarın onlar da masaya oturur. Yani diyeceğim o ki bu tarifeler resleşip, inatlaşıp biz bunu imzalamıyoruz deyip, e, e, kenara çekilebilecekleri bir şey değil. Hem Amerika hem de karşısındaki ticaret ortağı olan ülkeler, e, bir orta yol bulamadığı sürece ekonomilerinde çok ciddi yaralar alacaklar. E, bu yaraları almayı da göze almıyorlar. O halde tıpış tıpış dokuz Temmuz'a kadar bu anlaşmaları imzalayacaklar. Bu film fragman da artık bitecek. Kripto paralar bu belirsizliği üzerinden atacak. E, enflasyon üzerindeki, e, tarifelerin belirsiz sonuçları ortadan kalkacak. E, Fed önünü görebilecek, faiz indirimlerine başlayacak, kripto paralar yükselecek. Artık beklentimiz, umudumuz bir yönde. E, dananın kuyruğu koptu, kopacak diyebiliriz.
Bakalım yaz ayları bize ne gösterecek? Temmuz Ağustos'ta yine bir yaz sakinliği geçebilir, yaz sakinliğiyle geçebilir belki ama Eylül'de senin de dediğin gibi muhtemelen yine birazcık heyecanlanacağımız günler geri gelir diye düşünüyoruz. Bakalım inşallah <laughs> yine böyle hiç beklemediğimiz bir yerden, hiç beklemediğimiz bir şekilde Trump'ın bir açıklaması gelmez. Tam yükseliyoruz derken. Var mıdır eklemek istediğim bir şey Fatih?
Yok, dediğim gibi hani, e, benim de bir sihirli kürem yok. Kimsenin de bir sihirli küresi yok. Hani dediğim gibi de olabilir de olmayabilir. Hani olacağını bilsem zaten niye <laughs> ol-, olabilir diyeyim, olur derim. E, Trump sabah dediğin gibi kalkıp Çin'e savaş açıyorum da diyebilir. E, İran'ı vur-, vuruyorum da diyebilir. Yani her an her şey olabilir ama en makul senaryoda, e, beklentilerimiz bu şekilde diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.